Sezen Aksu, yani namı diğer minik serçe. bin dokuz yüz yetmişlerden bu yana Sezen Aksu hepimizin hayatında. Öyle besteler yazdı, öyle şarkılar söyledi ki o şarkılar yediden yetmişe birçok insanın hayatına dokundu. Dile kolay. dört yüzden fazla şarkının altında Sezen Aksu'nun imzası var. Ve tam yirmi beş tane albüm çıkarmış. Eğer bir sıfat yüklemek gerekiyorsa Sezen Aksu'ya, tam bir söz ve beste üstadı aslında. Hemen hemen her albümünde insanların bir yarasına dokunup bizim söyleyemediğimiz dertlerimizi bizden daha iyi anlattığı için dilden dile dolaştı şarkıları. Hem de yıllarca. Mesela sevdiklerimize özlem duyduğumuzda hani kaç yıl geçti aradan ayrı ayrı, bitsin bu hasret buluşalım gayrı diyen yine Sezen Aksu'ydu. Geçmişte yaptıklarımızdan veyahut da da yapamadıklarımızdan bir pişmanlık duyduğumuzda şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler şarkısı eşliğinde geçip giden günlerimizi düşündük, yad ettik, efkarlandık, değil mi? Hele hele sevdaya düşünce tükeneceğiz şarkısıyla duygularımıza tercüman oldu Sezen Aksu. Özellikle böyle yirmili yaşlarda bir derdin, bir sıkıntının içerisine düşüp de böyle kendimizi çaresiz hissettiğimizde Sezen Aksu'nun Geçer şarkısındaki daha öncekiler gibi bu da geçer sözleriyle hakikaten teselli bulduk. Bu söylediklerim gibi daha nice şarkıları var Sezen Aksu'nun. Yani aşk, özlem, pişmanlık, keder, sitem gibi insanın yaşadığı her hissiyata uygun bir şeyler söyledi Sezen Aksu. Hem de geçmişten bugüne kadar. otuz yıl önce, kırk yıl önce söylediği, yazdığı şarkılar bugün bile hala dilden dile dolaşıyor. Yani anlayacağınız öyle büyük bir sanatçı Sezen Aksu. Hani vardır ya, Sezar'ı öldür ama hakkını teslim et diye. Onun için Sezen Aksu'ya biz de hakkını teslim ediyoruz. Sezen Aksu büyük bir sanatçı. Hele hele şimdinin böyle hani bir iki parlayıp sonradan kaybolan sanatçılarına, şarkıcılarına benzemiyor Sezen Aksu. Peki sadece Sezen Aksu kendine mi çalıştı? Yok. Allah'ın ona vermiş olduğu yeteneği başkalarının da elinden tutmak için kullandı Sezen Aksu. Sertab Erener, Aşkın Nur Yengi, Levent Yüksel, Işın Karaca, bu saydığım isimler Sezen Aksu'nun müzik dünyamıza kazandırdığı şarkıcı ve sanatçılardan sadece birkaç tanesi. Lafı daha fazla uzatmayayım. Kısacası pop müziği denince bu ülkede akla gelen ilk isim Sezen Aksu'dur. Şöyle de diyebiliriz. Türk pop müziği eşittir Sezen Aksu'dur. Şimdi bu anlattıklarım Sezen Aksu'nun sanat hayatıyla ilgili şeyler. Ama ben bugün Sezen Aksu'nun sanatını konuşmayacağım. Sezen Aksu'nun sanatçı kimliği altında bu milletin değerlerine yaptığı saldırıdan bahsedeceğim. Sezen Aksu'nun bundan dört yıl önce piyasaya sürdüğü bir şarkı var. Şahane bir şey yaşamak diye. İşte bu şarkı son birkaç gündür yeniden Türkiye'nin gündemine girdi. Hatta ve hatta tabiri caizse yer yerinden oynadı desek fazla abartmış da olmayız herhalde. Ama bu bahsettiğimiz şarkı eski şarkıları gibi öyle çok beğenildiği için veyahut da da herkesin diline pelesenk olduğu için ortalığı sallamadı bu şarkı. Şarkının içerisinde geçen hadsiz bir kelime için konuşuyoruz biz bugün Sezen Aksu'yu. Sezen Aksu bu diye bir dörtlük kullanıyor. Yani ilk insan ve ilk peygamber olan Hazreti Adem'le Hazreti Havva annemize cahil sıfatıyla hakaret etme cüretinde bulunuyor. Tabi bu şarkı dört yıl önce yapılmış ve piyasaya sürülmüş. O zamandan beri de dinleniyor. Fakat bu şarkının sözlerindeki bu terbiyesizliği bizler daha yeni fark ettik. Bu da bizim ayıbımız olsun. Şimdi Sezen Aksu'nun Hazreti Adem babamız ve Hazreti Havva annemize dil uzatması haklı olarak çok büyük bir tepki çekti. Burası Müslüman bir ülke. Hafta sonu sosyal medyada en çok konuşulan konulardan bir tanesi de buydu. Dini değerlere hakaret ettiği için birçok kişi de Sezen Aksu hakkında işte suç duyurusunda bulunmaya hazırlanıyor. Gerçi bu ülkede dine, imana, peygambere hakaret etmek suç değil. Başka şeylere suç var da neyse. Tabii ben de Türkiye'nin gündemine oturan bir şarkının içerisinde Allah'ın insanlığa elçi olarak gönderdiği peygamberlerle alakalı böyle sözler kullanıldığını duyduğumda, gördüğümde hemen aklıma Tevbe suresinin altmış beşinci ayeti geldi. Ayette diyor ki Allah, onlara soracak olursan mutlaka işte biz lafa dalıyor, eğleniyorduk, hepsi bu derler. De ki siz Allah ile, onun ayetleriyle ve peygamberleriyle mi eğleniyorsunuz? Ayet bu. Ne kadar açık ve net değil mi? Aslında bu Tevbe ayeti cahiliye döneminde Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in anlattıklarına iman ettiklerini söyleyip de aslında inkara devam edenler için indiriliyor. Yani takiye yapanlara, münafıklık yapanlara iniyor bu ayet. İşte cahiliye döneminde münafıklar Allah'ın ayetleriyle ve peygamberleriyle eğlendiklerini sanarken günümüzde de maalesef bazı şarkıcılar peygamberlerle eğlenme gafletine düşmüş gözüküyor. Peki bizim nereye bakmamız lazım? Hani vardır ya, bir olayın ne olduğunu anlamak istiyorsanız onun kazananına ve kaybedenine iyi bakın derler. Biz de bu olayın sonucuna bakıyoruz ve sonuçta gördüğümüz şey şu. Dostlar, Sezen Aksu kaybetmiştir. Bu milletin gönlündeki sevgisini kaybetmiştir. Sezen Aksu'yu bu millet sevmiştir. Şarkılarını, müziklerini, o kalbe dokunan bestelerini de çok sevmiştir. Hatta ve hatta şunu da söyleyeyim, o sahnedeki evin şımarık kızı olan Sezen'i de sevmiştir. Birçok kişi konserine gittiği zaman şarkı aralarındaki yapmış olduğu o konuşmaları alkışlar, güler ve eğlenir, değil mi? Çünkü bu millet Sezen Aksu'nun o şımarık hallerini de sevmiştir. Ama Sezen Aksu bu milletin bam telini zorlamıştır. Daha önceden politik ve ideolojik söylemlerini hani ya kendi mahallesinin gönlünü almak ve popülaritesini yaşatabilmek için söylenmiş sözler olarak kabul etmiştik ki Sezen bu sefer sınırları aşıp bu milletin peygamberine hakaret edecek hadsizlik çukuruna düşmüştür. Sosyal medyadaki birçok sanatçının açıklamasına baktım. İşte bunlar Sezen Aksu'yu anlamayacak kadar cahil. Siz Sezen Aksu'nun ne yaptığını biliyor musunuz? Evet, biz Sezen Aksu'nun ne yaptığını biliyoruz. Ve o yapmış olduğu güzel müzikleri dinlemiş, beğenmiş ve Sezen Aksu'ya da gerekli hürmeti ve iltifatı gösterdik bugüne kadar. Sezen Aksu'yu tanıyoruz. Şarkı sözlerine böyle birkaç kere baktım. Hani vardır ya bazen insanoğlu için genelde kullanılan işte bir fani Adem. Acaba bu anlamda mı yazdı bu sözleri diye baktım ama Çünkü bu tavır, yani peygamberlerle alakalı tavrı ilk defa değil Sezen Aksu'nun. Daha önceki bir şarkısında da Hazreti Adem'le ilgili böyle yine aynı şekilde cahilce ifadeler kullanmış. Hatırlayın o şarkıyı. Ben seni de sevmedim Adem, doğruyu duymak istiyorsun madem. Alt tarafı bir elma yedik beraber, zehiri zıkkım oldu bize bal badem diyor yine bir şarkısında minik serçe. Yani dostlar, sizin anlayacağınız bu Sezen Aksu'nun Hazreti Adem'le alakalı bir derdi, bir sıkıntısı var. Ve şöyle düşünüyorum, acaba Sezen Aksu bu dünyada çektiğimiz sıkıntıların sorumlusu olarak Hazreti Adem'i mi görüyor? Hani ne güzel cennette yaşayacaktık, o elmayı yedin, bizi de bu dünya çukuruna düşürdün. Senin yüzünden biz de sıkıntı çekiyoruz gibi böyle saçma sapan bir düşünceyle nefret falan mı ediyor Hazreti Adem'den, onu da bilmiyorum. Yani Hazreti Adem denince, Hazreti Havva denince Sezen Aksu'nun aklına böyle şeyler mi geliyor bilmiyorum. Ama bizim aklımıza Hazreti Adem'den bu kadar rahatsız olan bir tane varlık geliyor. O da şeytan. Hani Sezen Aksu'nun da niçin şeytanla işbirliği yaparcasına Hazreti Adem'e karşı böyle bir nefret dili kullandığı ve Hazreti Adem'e karşı savaş açtığını anlamıyoruz. Onun için olmadı Sezen Hanım. Bu sefer olmadı. Hem de hiç olmadı. Bilmiyorum bu sözleri yazarkenki amacınız neydi? Hani az önce de dedim ya, iyi niyetli düşünmek istiyorum. Yani hani sanatçı egosuyla işte biraz gündem olurum düşüncesiyle yazdınız belki de bu şarkının sözlerini. Eğer öyle yapmışsanız o zaman haklı çıktınız. Evet Sezen Hanım, yeniden gündem oldunuz. Sezen Aksu bu kadar yoğun bir şekilde gündem olunca birçok sanatçı da devreye girmiş. Altta yazılanları da okudum. Bazıları da özellikle sayfasında paylaşmış. İşte Sezen Aksu'yu siz tanıyor musunuz? Sezen Aksu'nun tırnağı bile olamazsınız. Siz kim? Sezen Aksu'yu eleştirmek kim? Böyle yazmışlar. Yahu kardeşim, az önce de saydık ya. Evet, Sezen Aksu muhteşem bir sanatçı. Bugüne kadar yapmış olduğu güzel çalışmalardan dolayı da bu millet her daim onu alkışlamıştır. Ama bir kere de dik durun ya. Deyin ki yok Sezen Hanım, öncesi tamam ama bu yaptığınız şarkıdaki bu sözler olmadı, yakışmadı size. yüzde doksan sekizi Müslüman olan bir ülkede siz o milletin peygamberine cahil diyemezsiniz, hakaret edemezsiniz diye çık söyle. Nenden korkuyorsun, nenden çekiniyorsun? Sezen Aksu şöyle. Evet biliyoruz Sezen Aksu, minik serçe, Türk pop müziğinin duayeni. Bunlarla alakalı söylediğimiz bir şey yok. Ama bu sıfatlar Sezen Aksu'ya bu milletin peygamberine hakaret etme hakkı vermiyor. Bunu çık söyle. Eleştir. Sen kim oluyorsun da Sezen Aksu'yu eleştiriyorsun? Bir Müslüman peygamberine hakaret edildiği anda ayağa kalkar. Şu anda bu milletin verdiği tepki de bu. Yoksa hiç kimse Sezen Aksu'nun sanatını, müziğini, yaptığı eserleri tartışmaya açmıyor ki. Burada bir yanlış yaptı Sezen Aksu. Bu milletin değerleriyle örtüşmeyen, bu milletin inançlarıyla örtüşmeyen bir tavrın içine girdi. Eğer yanlış anlaşıldıysa çıkıp özür dilesin. Ama yok, ben Sezen Aksu'yum, ben her istediğimi söylerim. Yok öyle bir yağma. Bu millet iyi yapanı alkışlar, Ama kendini kibir dağının zirvesinde görenleri de yerin dibine çakar. Videonun başında da sormuştum ya, hani Sezen Aksu'yu nasıl bilirdiniz diye. Cevabını videonun sonunda vereyim. Sezen Aksu'yu bugüne kadar iyi bilirdik, iyi sanırdık ve iyi anardık onu. Meğer biz de yanılanlardan olmuşuz. Yani cahillik etmişiz. Onun için artık tanıyoruz Sezen Aksu'yu. Sezen Aksu minik serçedir. Ama bu toprakların serçesi midir yoksa başka bağların serçesi midir? Onu bilmiyoruz işte. Anlatabildik mi? Kalın sağlıcakla.